Kıymetli hemşehrilerim, büyük ailem Tekirdağ. Bugün iki bin yirmi altı yılının ilk günlerinde Naip Barajı'ndayız. Arkamda gördüğünüz Naip Barajı, Süleymanpaşa ilçemizin merkez mahallelerinin bir kısmını, Kumba ve Barbaros mahallelerimizin içme suyu ve kullanma suyunu temin eden bir barajdı. Bir, bir buçuk yıl önce doluluk oranı yüzde yirmi ikilerin üzerindeydi ve bugün artık tamamen yüzde birin altına inmiş durumda. Son elli altmış yılın en kurak yazını, en kurak kışını geçirdik. Ve bugün bu aya rağmen Türkiye'nin birçok yerinde kar, yağmur varken maalesef Trakya'mız, Tekirdağ'ımız bu konuda hiç istediğimiz ne yağışı alabildik ne karı görebildik. Dolayısıyla bu susuzluk, kuraklığımız giderek de artıyor. Arkamda gördüğünüz gibi Naip Barajımız tamamen boşalmış durumda. Görüyorsunuz ağaçların kökleri ortaya çıkmış da evler görünüyor. Topraklar çatlamış. Yaz aylarında arkamda yine gördüğünüz şekliyle yüzer terfi pompamızla ölü hacmini kullanabildik. Dipte kalan o suyu, sistemin alamadığı suyu çekerek sizleri susuz bırakmayalım diye bu şekliyle alabildik. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak, TESKİ olarak göreve geldiğimiz günden beri kayıp kaçakla mücadele etmek, hem içme suyu olsun, şebekelerimizin yenilenmesi olsun, aynı zamanda yeni kaynakların yapılması, barajlarımızın, göletlerimizin sayısının artması noktasında gerçekten yoğun mesai harcıyoruz. Yetmiyor, deniz suyu arıtma noktasında yoğun bir çalışma içindeyiz. Ama bu mücadelenin başarıya ulaşması için siz değerli hemşehrilerimizin de desteğine ihtiyacımız var. Hepinizi su tüketimi başta olmak üzere su tasarrufu noktasında desteğe davet ediyorum. Bu mücadeleyi ancak dayanışmayla birlikte kazanabiliriz. Çünkü çocuklarımıza daha güzel, daha yaşanabilir bir Türkiye, bir Tekirdağ bırakma zorunluluğumuz var. Desteğiniz, sağduyunuz ve bu farkındalığınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum.